Gelecek umutları tazelenir. Ama bu yıl Erdoğan şahsım hükümeti 2022'ye dair umutları ne yazık ki daha yeşermeden soldurdu. 2022'ye girerken muazzam bir zam kasırgası milletimizi adeta silindir gibi ezdi geçti. Erdoğan şahsım hükümeti zam oldu, zulüm oldu, milletin üstüne çöktü. Hükümet akaryakıttan köprü geçiş ücretlerine, doğalgazdan elektriğe, harçlardan vergilere kadar her şeye zam yaptı. 2022 için beslenen umutları daha yıl başlamadan gasp etti. Bu sabah da 2021'in, yani geçtiğimiz yılın enflasyon rakamları açıklandı. Daha doğrusu bir türlü açıklanamadı. TÜİK'in internet sitesi bir kez daha çöktü. Enflasyon verilerine dakikalarca ulaşmakta güçlük çektik. Maalesef devlet yönetimindeki çöküş kurumların internet sitelerine bile ulaşmış. 2021 Aralık ayında tüketici enflasyonu aylık %13,6. Bu 1994 Nisan ayından bu yana tek bir ayda gerçekleşen en yüksek enflasyon. 2021'in tamamında gerçekleşen enflasyon ise %36,1. Bu da son 20 yılın en yüksek enflasyonu. Bunlar bir de TÜİK'in makyajlı rakamları. Bağımsız ekonomistlerden oluşan enflasyon araştırma grubunun rakamlarına göre ise 2021 Aralık ayında gerçekleşen enflasyon %19,35. Tek bir ayda %19,35. 2021'in tamamında gerçekleşen enflasyon ise %82,81. Bunlar hakikaten ürkütücü rakamlar. TÜİK'e göre son bir yılda gıda fiyatları %44,7, ulaştırma fiyatları %53,7, mobilya mefruşat fiyatları %44,8, ev aletlerinin fiyatları da %48,2 artmış. Tüm bu gruplardaki fiyat artışları da aslında vatandaşın gerçek enflasyonunun %45'in hiçbir şekilde altında olmadığını çok net bir biçimde ortaya koyuyor. Son bir yılda fiyatı %100'ün üstünde artan ürünlerde şöyle: kömür %137, benzinli otomobil %130, televizyon %130, LPG %120 tüp gaz, patates %115, oyun konsolu %114, margarin %114, uçak bileti %103. Fiyatı açıklanan 402 üründen 391'inin fiyatı son bir yılda artmış.
Fiyatı çift hane veya daha fazla artan ürün sayısı ise 376. Demek ki genele yayılmış olağanüstü bir fiyat artışı var. Ülke korkunç bir enflasyon kasırgasıyla karşı karşıya kalmış. Milletimizi kasıp kavuruyor. Erdoğan daha önce fiyat artışı ile enflasyon arasındaki farkı anlatıp duruyordu. Bakalım şimdi tüm ürünlere yayılmış bu fiyat artışlarına hangi kulpu takacak? Hangi kulpu takarsa taksın hayat pahalılığı milleti yakıp kavuruyor. Tencereleri ve cüzdanları boşaltıyor. Milleti silindir gibi ezip geçiyor. Ama işin kötüsü turbun büyüğü de heybede. Üretici fiyatları 2021'de %80 artmış. Bu 2002 Şubat ayından bu yana en yüksek üretici enflasyonu. Dikkatinizi çekiyorum. 2002 Şubat ayından bu yana. Üretici ve tüketici fiyatları arasındaki fark tam 44 puan. Bu bugüne kadar baktığımız serilerde görülmemiş bir rekor. Bu aynı zamanda üretici enflasyonundaki tsunami'nin tüketici fiyatlarına daha henüz tümüyle yansımadığını da gösteriyor. Yine Erdoğan'ın yılbaşı gecesi yaptığı fahiş zamlarda bu enflasyon rakamlarına yansımamış vaziyette. Dolayısıyla Şubat ayında eksi çıkacak, Mart ayında şöyle olacak, 6 ay sonra herkes gülecek laflarını bir yere bir yere bırakalım. Enflasyonda zirvenin daha henüz görülmediğini bütün bu rakamlar ortaya koyuyor. Ve bunun devamının da çok acı olacağı ve milletimize faturasının çok yüksek olacağı da görülüyor. Soğuklar iyiden iyiye bastırdı. Doğalgaza %25 zam geldi. Elektrik fiyatlarına %52 ile %127 arasında Cumhuriyet tarihinin en fahiş zammı yapıldı. Milletimizin kara kışı başladı. Ayda 200 kilowatt saat elektrik tüketen 4 kişilik bir ailenin elektrik faturası 183 liradan 309 liraya çıktı. Elektriği İtalyan fizikçi Alessandro Volta, ampulü Thomas Edison icat etti. Ampulü yakan elektriğe gece yarısı %127 zam yapmayı da Erdoğan icat etti. Ama milletimiz artık her şeyin farkında. Elektriğe daha fazla zam gelmemesi için ampulü hiç vakit kaybetmeden söndürmek için bir an önce sandığın önüne gelmesini bekliyor.
Erdoğan tüm bu zam kasırgasından daha birkaç saat önce döviz kurlarındaki dengesiz yükselişi ortadan kaldırdığını söylüyordu. Bir de döndü bakkallardan, kasaplardan, manavlardan fiyatlarda indirim yapın ha dedi. Yoksa stokçulukla ilgili yasayı uygularım dedi. Ama bunun söylediğinin akşamına kendisi fiyatlara bindirim üstüne bindirim yaptı. Doların 18 lirayı gördüğü 20 Aralık tarihinde 55 litrelik bir otomobilin benzin deposu 642 liraya doluyordu. Bugün dolar kuru 13 lirada. Aynı benzin deposu 714 liraya doluyor. Yine çiftçilerimizin traktörünün 120 litrelik mazot deposunun doların 18 lirayı gördüğü gün 1388 liraya doluyor. Aynı depoyu doldurmak için şimdi çiftçimizin 1543 lira vermesi gerekiyor. Ya bu nasıl bir hesaptır? Bu hesabı Erdoğan millete açıklamak zorunda. Hangi hesaba göre dolar çıkarken diye, dolar düşerken de zam yapıyor, zamlar oluyor, zamlar geliyor. Bu nasıl bir iştir? Her halükarda milletimizi çarpıyorlar. Bunu mutlaka millete açıklayacaksınız. Bir de gizli saklı yapılan zamlar var. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde artık gelenden de gidenden de ücret alınacak. Güvenlik için yapıyoruz dedikleri inşaat meğerse gişeymiş. Önceden sadece Avrupa yakasından gelirken 13 lira 25 kuruş köprü ücreti alınıyordu. Şimdi bir Avrupa'dan Asya'ya geçişte 8 lira 25 kuruş, bir de Asya'dan Avrupa'ya dönüşte 8 lira 25 kuruş ödenecek. Yani İstanbullu köprüye artık 16,5 lira ödeyecek. Tabii şimdi bir geliş bir de gidiş ücreti olduğu için insan ister istemez merak ediyor. tüik acaba hangi köprü tarifesini dikkate alacak? 16,5 lirayı mı yoksa 8 lira 25 kuruş mu? Hiç merak etme, milletimiz hiç merak etmesin. Bunun da takipçisi olacağız. Erdoğan tüm bu zam kasırgasını 31 Aralık gecesine saklayarak bu ülkenin memuruna, emeklisine de büyük bir tuzak kurmuştur. Bu zamlar Aralık ayı içinde yapılsaydı memurun, emeklinin 2022'de alacağı ücret ve aylıklara enflasyon farkı olarak bu zamlar yansıyacaktı. Milyonlarca emekçiye yapılacak ücret artışları da bu zamlar dikkate alınarak belirlenecek. Ama Erdoğan millete kurduğu bu kumpasla millete karşı ne kadar acımasız olduğunu bir kez daha gösterdi. Bu fahiş zamların emekliyi, memuru ezmesinin önünü açtı. Şimdi memura emekliye 2021'in ikinci yarısı için %22,5 enflasyon farkı vereceklermiş.
Ama bu enflasyon farkı daha cebe girmeden, daha açıklanmadan son enerji zamlarıyla memurun, emeklinin, emekçinin elinde, avucunda hiçbir şey kalmadı. Bunun adı açık ifade edeyim, açıkça ifade edeyim, organize kötülüktür. Bunun adı zulümdür, zulüm. Şimdi buradan çok açık bir çağrıda bulunuyorum. Erdoğan, memur ve emeklinin son zamlarla gasp ettiği bu hakkını mutlaka telafi etmelidir. Enflasyon farkına ilave olarak bir maaş artışı mutlaka verilmelidir. İlave bir maaş artışı. Aksi takdirde emeklinin de memurun da kul hakkı yenmiş olur. Bunun hesabını da iki cihanda kimse veremez. Rakamlar ortadadır. Türkiye Erdoğan'ın elinde enflasyon cephesinde kaybedenler kulübüne girmiştir. Erdoğan 2002 sonunda işbaşı yaptı. O zaman tüketici enflasyonu ne kadardı? %29,7. Peki şimdi tüketici enflasyonu ne kadar? %36,1. Nereden nereye? Erdoğan işbaşı yaptığında üretici enflasyonu %30,8'di. Şimdi %79,9. Evet, nereden nereye? Erdoğan elinde ülkemiz dünya üzerinde en yüksek enflasyona sahip 8. ekonomi oldu. Erdoğan bu ülkeyi gelir liginde ilk 20'den düşürmeyi becerdi ama enflasyonda ilk 10'a sokmayı da başardı. Aynı ligde olduğumuz ülkeler şimdi Lübnan, Suriye, Zimbabwe ve Surinam. Bu rezalet bir günde olmadı. Bu noktaya çok ciddi hatalar, yanlışlar, bilerek, isteyerek yapılan bir takım uygulamalar sonucunda geldi. Son 3 yılda 4 Merkez Bankası Başkanı gördük. Enflasyonla mücadele etmekle görevli bu kurum bizzat Erdoğan'ın eliyle iğdiş edildi. Daha önce de söylemiştim. Piyasaları bir ringe, Merkez Bankası'nı da boksöre benzetirsek, bu boksörün Türk lirasını savunmak ve enflasyonla mücadele etmek için iki yumruğu vardır. Bunlardan birincisi döviz rezervi yumruğudur. İkincisi ise faiz yumruğudur. Erdoğan ve damadı bu ucube rejime geçiş sürecinde ve mahalli idare seçimlerinde Merkez Bankası'nın arka kapısından millete ait 128 milyar doları buharlaştırmıştır.
Piyasada bir istikrar algısı yaratmak için Merkez Bankası'nın yumruğunu kolundan kesip atmıştır. Merkez Bankası'nın kalan tek yumruğu da faiz sebep enflasyon sonuç safsatasıyla Eylül ayından bu yana arkasından bağlanmıştır. Merkez Bankası ringde savunmasız bırakılmıştır. Yeni atanan başkan da buna reisim madem böyle istiyor deyip razı olmuştur. Merkez Bankası'nın güvenilirliği dip yapmaktadır. Sonuçta enflasyon milleti ezip geçmektedir. Türk lirası değer kaybetmeye devam etmektedir. Bunun bir tek nedeni vardır. O da Tayyip Erdoğan'dır. Söylüyorum. Enflasyonun da döviz kurunun Türk parasının pul olmasının da nedeni Erdoğan'dır. Erdoğan'ın baskısıyla Merkez Bankası Eylül'den bu yana politika faizini 5 puan indirdi. Peki indirdi de ne oldu? Aynı dönemde yıllık enflasyon %19,6'dan %36,1'e çıktı. Hani faiz sebep enflasyon sonuçtu? Ne oldu? Faiz düştü, enflasyon coştu. Paramız pul oldu. Ben çok merak ediyorum, Erdoğan bu rezaletin sorumluluğundan nasıl kaçacaktır? Merkez Bankası'nın politika faizini %19'dan %14'e indirdiği o dönemde, yani son dönemde, vatandaşların kullandığı ihtiyaç kredisi faizleri 5 puan, taşıt kredisi faizleri 5 puan, 5 yıllık devlet faizinin, devlet tahvilinin faizi de 7 puan, 10 yıllık devlet tahvilinin faizi ise 6 puan birden artmıştır. Şimdi siz tabela faizini düşürüyorsunuz ama milletin karşı karşıya olduğu faizler alıp başını gidiyor, artıyor. Sonuçta Erdoğan'ın Merkez Bankası'nın tabela faizini düşürme, enflasyon artarken tabela faizini düşürme politikasından kim kazanıyor? Hiç tereddüt yok ki faiz lobileri kazanıyor. Merkez Bankası'ndan %14'le borçlanan banka şimdi millete %30'la ticari kredi veriyor. Yetmiyor. Bankalara bir özel mevduat hesabı getiriliyor. Orada da faize dolar elbisesi giydiriliyor. Onun karşılığı da milletin hazinesinden karşılanıyor. Erdoğan faizleri düşürerek hem döviz kurunu hem de enflasyonu düşüreceğiz demişti. Sonuç ne oldu? Hem döviz kuru hem de faizler hem de enflasyon şaha kalktı. Hadi bakalım, şimdi ben yoktum, ben akşam uyuyordum. Bunlar nasın gereği, ben değil Allah yaptırdı diyerek bu sorumluluktan kaçsın. Tekrar söylüyorum.
Enflasyon, Türk parasının pul olması, yüksek faizler, sonuç Erdoğan sebeptir. Sorumlu bizzat Erdoğan'ın kendisidir. Hazreti Ömer, bir kimsenin kıldığı namaz, tuttuğu oruç sizi aldatmasın. O kimsenin dirhem ve dinarla ilişkisine bakın diyor. Ne güzel buyuruyor. Erdoğan şimdilerde bizim paramız belli, o da Türk lirası diyor. Ama zikriyle fikri arasında hiç uyum yok. Beşli çetesine milletin kesesinden milletin geçmediği köprüler, kullanmadığı otoyol ve tüneller için dolarla, avroyla garanti verdi. Ücretlerini de dolarla, avroyla tespit etti. Şimdi döviz kuru elden kaçtı. Bunlar misliyle ulaştırma zammı olarak milletimizin sırtına yüklendi. Yerli ve yenilenebilir enerji kaynağı dediğimiz güneş ve rüzgar enerjisine bile çıktı dolarla garanti verdi. Erdoğan yıllardır milletin kesesinden güneş enerjisinin kilowatt saatine 13,3 sent, rüzgar enerjisinin kilowatt saatine 7,3 sent, hidroelektrik enerjisinin kilowatt saatine 7,3 sent ödüyor. Bu şekilde lisansa bağlanmış 105 milyar kilowatt saatlik tesis var. Baktığımız zaman yenilenebilir enerjinin kilowatt saatine ortalama 9 sent ödüyoruz. Tabi bu böyle olunca ne oluyor? Döviz elden kaçınca elektrik fiyatları da arşa çıkıyor. Yetmiyor, Erdoğan Türk lirası mevduata 84 milyonun kesesinden dolardan faiz elbisesi giydiriyor. Biraz evvel ifade etmiştim. Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti tarihinde özel bankalardaki mevduat faizine dolara endeksli hazine garantisi veren ilk hükümet başkanı olarak bu ülkenin tarihine geçmiştir. Biz boşuna söylemiyoruz. Erdoğan faiz lobisinin adamıdır. Erdoğan en çok faiz lobilerini ve zenginleri sever. Erdoğan fakir fukaradan alır, varsıla verir. Onun gözünde fakir zaten çalmasını bilmediği için fakirdir. Erdoğan bu milletin öz evlatlarını öz yurdunda garip, öz vatanında parya durumuna düşürmüştür. Bir ekonomi yönetiminin başarısının iki göstergesi vardır. Biri düşük enflasyondur, diğeri de düşük işsizliktir. Erdoğan bunların her ikisinden de sınıfta kalmıştır. Şimdi bugün Erdoğan çıkmış, karnemdeki kırıkları bir kenara bırakın, şahsıma verdiğim kanaat notunu gösteren ihracata bakın diyor. <coughs> <clears throat> Aslında Erdoğan kendine verdiği kanaat notunun da kırık olduğunun farkında bile değil. Kanaat notunun ne durumda olduğunu görmeyecek kadar kibre batmış. Siz 2011 yılında, 2023 yılında ihracat 500 milyar dolar olacak diye millete taahhüt etmediniz mi? Şimdi bugün çıkmışsınız, bunun ancak yarısını hedef olarak koymuşsunuz, bununla da övünüyorsunuz. Buradan açıkça ifade edeyim, değerli basın mensupları. Erdoğan ülkeyi özel sektör gibi yöneteceğiz diyerek bugünkü ucube rejimi pazarlamıştır. Ancak ülkeyi batırmıştır. Şimdi özel sektörde şirket batıran bir yöneticinin yapması gerekeni derhal yapmalıdır. Azıcık kendine saygısı varsa emaneti ehline bırakmalıdır. Biliyoruz milletimiz çok yoruldu. Biliyoruz milletimiz çok kızgın. Milletimize rica ediyoruz. Hıncını, öfkeni önüne gelecek sandığa sakla. Bu kifayetsiz, beceriksiz, cahil hükümetin ülkeyi yönetme kabiliyeti artık bitmiştir. Sandıktan kaçma imkanı da hiç kalmamıştır. O sandık milletin önüne çok yakın bir zamanda mutlaka gelecektir. İşte o sandık geldiğinde de elini korkak alıştırma. Aşına göz dikenlere, cebine göz dikenlere, mutfağındaki tencereyi boşaltanlara, çoluğunun çocuğunun geleceğini çalanlara en şeddelisinden tokadını yapıştır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi varsa sorularınızı alabilirim.
Efendim benim bir sorum olacaktı. Geçen hafta efendim Grup Başkan Vekili Sayın Özgür Özel'in Kur'an kursları ile ilgili yaptığı açıklamalar birkaç gündür kamuoyunda da tartışılıyor. AK Parti kanadından da gelen tepkiler söz konusu. Sizin bu konuya ilişkin değerlendirmeniz ne olacak?
<clears throat> Partimizin din ve vicdan hürriyeti konusundaki duruşu son derece, son derece açık ve nettir. Yine anayasanın 24. maddesinin din ve vicdan hürriyeti konusundaki konusuyla ilgili maddesi de, 24. maddesi de son derece sarihtir. Dolayısıyla arkadaşlarımızın açıklamaları da bu çerçevede değerlendirilmelidir. Evet, başka soru var mı arkadaşlar? Var galiba.
Efendim, CHP Yüksek Disiplin Kurulu toplandı ve Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ve Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca da uyarı istemiyle disiplin kuruluna sevk edilmişti. Herhangi bir karar çıktı mı? Teşekkürler.
Ben aşağı inerken böyle bir disiplin kurulundan kamuoyuna yansıyan böyle bir açıklama görmedim biliyorsun. Biliyorsunuz disiplin kurulumuz kendi başına, kendisi daha önerilerimiz kendilerine gider. Onlar da o çerçevede kendi başlarına kararları verirler. Bizim bunları bu sonuçlardan ancak kamuoyuna açıklama yaptıklarında haberimiz olur. Ben inerken de böyle bir açıklama yapılmamıştı. Var mı başka arkadaşlar? Çok teşekkür ediyorum. Tekrar mutlu yıllar diliyorum bu arada.